There is nowhere in the Middle East Israel cannot reach. There's nowhere we will not go to protect our people and protect our country.
Vaat edilmiş topraklar hezeyanıyla hareket eden İsrail yönetiminin tamamen dini bir fanatizm ile Filistin ve Lübnan'dan sonra gözünü dikeceği yer, açık söylüyorum, bizim vatan topraklarımız olacak.
Son günlerde sosyal medya platformlarında ve bazı haber kaynaklarında İsrail'e düzenlenen roket saldırılarında hiçbir can kaybının yaşanmamış olması dikkat çekti. Bu durum, İsrail ile İran'ın örtülü bir şekilde anlaşıp anlaşmadığı sorularını gündeme getirdi. İddiaya göre İran, İsrail'e yönelik sembolik saldırılar düzenlerken, İsrail bu saldırılara karşı kısmen sessiz kalıyor ve asıl hedef olarak Türkiye gösteriliyor. Bu iddiaların temelinde İran ve İsrail'in Orta Doğu'daki güç dengelerini kendi çıkarlarına göre yeniden şekillendirmek istediği yönündeki spekülasyonlar yer alıyor. İddialar her ne kadar resmi kaynaklar tarafından doğrulanmamış olsa da sosyal medyada bu teoriye inananların sayısı giderek artıyor. Özellikle son haftalarda İsrail'e yönelik saldırılarda sivil kayıpların olmaması bu iddiaların daha da güçlenmesine neden oldu. Gerçekleştirilen saldırıların İran destekli gruplar tarafından yapıldığı bilinse de İsrail'in bu saldırılara çok sert tepki vermemesi de şaşırtıcı bulunuyor. Normal şartlarda İsrail, İran destekli milislerin her saldırısına sert bir karşılık verirken bu kez daha temkinli bir tavır sergiliyor gibi görünüyor. Peki bu durum gerçekten İran ve İsrail arasında bir anlaşmanın varlığına işaret ediyor olabilir mi? Yoksa bu sadece bir tesadüf mü? Türkiye'nin bu denkleme nasıl dahil olduğu soruları ise şimdilik yanıt bekleyen konular arasında. İran-İsrail anlaşması iddialarının bir diğer boyutu da Türkiye'nin bu denklemde hedef haline gelmesi olasılığı. Bazı yorumcular, İran'ın Orta Doğu'daki nüfuzunu genişletmek istediğini ve İsrail'le olası bir anlaşma yaparak Türkiye'ye karşı stratejik bir hamle hazırlığında olabileceğini öne sürüyorlar. Türkiye'nin Gazze ve Filistin'e verdiği güçlü destek ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İsrail'e yönelik sert eleştirileri bu spekülasyonları daha da güçlendiriyor. Bu iddialar henüz doğrulanmış değil. Ancak Orta Doğu'daki dinamikler göz önünde bulundurulduğunda bölgedeki her türlü gelişmenin dikkatle izlenmesi gerektiği açık. Önümüzdeki günlerde İran, İsrail ve Türkiye arasındaki gerilimin hangi yöne evrileceği merak konusu olmaya devam ediyor.
Gazze'de İsrail ile Hamas arasındaki çatışmalar hız kesmeden devam ederken, Hizbullah'ın İsrail'e karşı Lübnan üzerinden başlattığı roket saldırıları daha da yoğunlaştı. İsrail, kuzey sınırındaki Hizbullah mevzilerine karşı geniş çaplı bir kara operasyonu başlattı. Bu operasyon, Lübnan'ın güneyindeki bazı bölgeleri harabeye çevirdi. İsrail ayrıca Gazze'de yerleşim yerlerine düzenlediği hava saldırılarını sürdürürken, sivil kayıplar da her geçen gün artıyor. Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'ın İsrail hava saldırısında öldürülmesinin ardından Hizbullah ve İsrail arasındaki çatışmalar yeni bir boyuta taşındı. Nasrallah'ın ölümüne misilleme olarak Hizbullah, İsrail'in kuzeyine kapsamlı bir roket saldırısı başlattı. Lübnan ve İsrail arasındaki çatışmalar, bölgedeki diğer ülkeleri de etkileyebilecek bir savaşın sinyallerini veriyor. Türkiye ile İsrail arasındaki diplomatik gerilim ciddi bir şekilde artıyor. Türkiye'nin İsrail'e sert eleştiriler yöneltmesi ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Gazze'de yapılanlar soykırım boyutundadır açıklamaları, iki ülke arasındaki ilişkilerin daha da bozulmasına yol açtı.
Ne yaparsa yapsın İsrail, er ya da geç durdurulacak. İsrail'in Gazze halkına yönelik soykırımı başlayalı tam üç yüz altmış gün oldu. Ses çıkartılmadıkça İsrail işgal, istila ve katliam politikasını pervasızca devam ettirecektir.
Türkiye'nin bu açıklamaları sonrasında İsrail, diplomatik bir nota vererek Türkiye'nin açıklamalarını kınadı ve Türkiye'yi savaş yanlısı bir tutum sergilemekle suçladı. Türkiye ile İsrail arasında tırmanan bu diplomatik kriz, iki ülke arasındaki siyasi ilişkileri kopma noktasına getirebilir. Ayrıca bölgedeki çatışmaların daha geniş çaplı bir savaşa dönüşme riski de söz konusu. Özellikle Türkiye'nin bölgedeki çatışmalara müdahil olma ihtimali, Orta Doğu'daki dengeleri tamamen değiştirebilir. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu yaptığı bir açıklamada, İsrail hem Gazze'de hem de Lübnan'da tüm düşmanlarına karşı tam bir zafer elde edene kadar mücadeleye devam edecektir, dedi. Netanyahu, aynı zamanda Türkiye'nin açıklamalarına da sert tepki göstererek İsrail'in uluslararası sahada yalnız bırakılmayacağını ifade etti. BirleşmişMilletler ve diğer uluslararası kuruluşlar hem Gazze hem de Lübnan'daki çatışmaların durdurulması için acil ateşkes çağrısında bulundu. BirleşmişMilletler Genel Sekreteri yaptığı açıklamada bölgedeki insani krizin daha da derinleştiğini ve bu çatışmaların durdurulması için diplomatik girişimlerin hızlandırılması gerektiğini belirtti.